İlk olarak, ilk gündem maddesi olarak bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndaki masayı devirmesini ele aldık ve değerlendirdik. Sizin de haberlerde geçtiğiniz gibi MYK'da görüşüldü. Ayrıca komisyon üyelerimiz de geldiler. Sayın Başbakanımıza, Sayın Genel Başkanımıza bilgi verdiler. Yeni anayasa sürecini seçimi büyük bir güçle kazanmış, tek başına iktidar olmuş bir parti olarak Türkiye'nin en büyük meselesi olarak tanımladık. Bunun önemi şuradadır. Zaman zaman bazen muhalefet partilerinden bize soruyorlardı. Sizin elinizde her türlü güç var. İstediğiniz her yasayı meclisten geçirebiliyorsunuz. İstediğiniz her kararı alabiliyorsunuz. Buna rağmen niye anayasa değişikliği istiyorsunuz diye. Aslında bu bir bakıma muhalefet partilerinin kendi çelişkilerinin itirafıydı. Evet, iktidar partisi olarak bizim elimizde her türlü güç var. Mecliste istediğimiz yasayı geçirebiliyoruz. Ama buna rağmen bir sistem değişikliğinden bahsediyorsak, bu aslında daha çok güç peşinde koştuğumuz için değil, daha sağlıklı bir sistem peşinde koştuğumuz içindi. Sürekli olarak onu anlattık onlara. Onlar bu sistemin sağlıksızlığından, AK Parti'nin tek başına meclisteki hakimiyetinin muhalefete zaman zaman yeterince söz vermediği şeklinde yakınmalardan bahsettiler. Ama hiçbir zaman bir sistem değişikliği olarak bunu ele almak istemediler. Bizim sistem değişikliği dediğimiz, yani anayasa değişikliği bağlamında ki tartışmalarımızı bile bu tartışmaların ilk dönemlerinde bir rejim değişikliği havasına sokmaya çalıştılar. Halbuki söyledik, Türkiye'nin rejimiyle ilk kez hiç kimsenin bir derdi yok. Ama Türkiye'nin bir yeni anayasa yapım sürecine ihtiyacı vardır. Türkiye defalarca anayasa değişikliği yapmıştır. Ama bir anayasa olmayan, aslında bir gece baskını fermanı olan 12 Eylül Anayasası'ndan kurtulamamıştır. Bütün anayasa değişikliklerine rağmen çağdaş bir anayasaya kavuşamadık. Bir anayasa olarak bile tanımlanamayacak, gerek siyaset bilimi açısından gerek anayasa hukuku açısından ancak bir gece baskınının, bir darbenin fermanı olarak adlandırılabilecek bu süreçten kurtulma yolunda 2011'den beri yüksek sesle çağrımızı yapıyoruz. Bu sefer de Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız ilk iş olarak seçimden galip çıkmış partinin genel başkanı olarak aslında bu tartışmayı açmaya hiç ihtiyacımız yokken sadece ve sadece toplumdan gelen, milletimizden gelen talebi dikkate alarak Genel Başkanımız bu yeni dönemde yeni anayasanın ilk gündem maddesi olması gerektiğini, bunun arkasına güçlü bir irade koyacağımızı ifade etti. Ve bir gelenek olarak da kendisi bir başlangıç olarak da bir gelenek başlatmak amacıyla da siyasi partileri ziyaret etti. Bu konuyu da gündemine aldı ilk olarak. Ve diğer siyasi partiler de buna olumlu yaklaşınca konuyu meclis başkanımızla paylaştı ve Anayasa Komisyonu kurulmuş oldu.
Daha komisyonun ilk toplantısında iki şey gündeme getirildi. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bu komisyonun adı Anayasa Uzlaşma Komisyonu ya da Anayasa Mutabakat Komisyonu olmasın, onun yerine Darbe Hukukundan Arınma Komisyonu olsun diye. Bir diğer parti tarafından da bizim bir yeni anayasa yapmayacağımız ancak anayasanın yenilenmesi sürecini yürürlüğe koyabileceğimiz şeklinde bir değerlendirme oldu. Daha o zaman bundan 2 yıl önceki basın toplantısında sizlerle bu konudaki görüşlerimizi paylaştım. Birincisi, darbe hukukunun temizlenmesi konusunda AK Parti'nin yüksek bir iradesi vardır. Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bir çalışma yapılmıştır. Bu çalışma tüm mevzuatımızdan darbe hukukunun temizlenmesi için bir hazırlıktır. Bunu Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'yla da paylaştı ve çalışmayı yürüten arkadaşlarımızın, muhtemelen Adalet Bakanımızın kendilerini ziyaret ederek bu konuda ortak bir çalışma yürütmek üzere kendilerini bilgilendireceğini söyledi. Yani darbe hukukunun temizlenmesi konusunda zaten bir hazırlığımız var ve bununla ilgili bir çalışma yürüteceğiz. Ama buna karşılık da şunu söyledik. Hani yeni anayasa yapma sürecini, darbe hukukunu buna öncelemeniz doğru olmaz. Çünkü yeni anayasanın zaten yapımı demek, darbe hukukunun en büyük referansı olan 12 Eylül Anayasası'nın, 12 Eylül kodlu, 12 Eylül orijinli anayasanın ortadan kaldırılmasıyla mümkün olacak. Ama tabii ki darbe hukukuyla ilgili de ayrı bir çalışma yapacağız ve bunu sizle paylaşacağız dedik. Diğer konuysa bu meclisin yeni anayasa yapamayacağı ancak anayasayı yenileyebileceği şeklindeki bir şey, meclisin kurucu irade vasfına bir saldırıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi mesaisinin her gününde, isterse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son günü olsun, istediği anda yeni anayasa yapma iradesine, yetkisine, sorumluluğuna, hakkına sahiptir. Çünkü milletten yetki almaktadır. Başka hiçbir odağın talimatıyla hareket etmez. Milletin meclisidir. Millet adına hareket etmektedir. Dolayısıyla anayasayı yenileme değil sadece, aynı zamanda yepyeni bir anayasa yapma konusunda da kurucu irade olan meclisin iradesiyle, toplumun iradesiyle hareket etme hakkı vardır. Şimdi gelinen noktada komisyon çalışmaları Sayın Başbakanımızın başlattığı inisiyatifi Meclis Başkanımızla paylaşmasıyla birlikte Meclis Başkanlığı'nın siyasi partilere mektup yazmasının neticesinde bir irade ortaya çıkınca yeniden başladı. Aslında iki temel şey yapması gerekiyor Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun. Bir tanesi anayasa yapım sürecini yönetmek. İkincisi de yeni bir anayasa taslağını hazırlamak. Dolayısıyla bu çerçevede çalışmalarını sürdürecek ve aziz milletimizin iradesi doğrultusunda bunu toplumla paylaşacaktı. Aynı şekilde pek çok sivil toplum örgütü bu çalışmalara destek vermek için çalışmalar yapmaya başladılar ve yeni anayasa süreci başlamış oldu.
Maalesef siyasi tarihimizde çoğu kez gördüğümüz gibi bir kere daha milletin talebiyle başlayan, millet adına yetkili olan siyasi partilerin yürütmek durumunda olduğu bir süreç, siyasi hayatımızın geçmişte defalarca gördüğümüz gibi yine millet adına yürütülen bir süreç yine bir kere daha Cumhuriyet Halk Partisi tarafından sabote edilmiştir. Gerekçeleri nedir? Biraz evvel diyorlar ki başkanlık sistemi tartışılamaz. Başkanlık sistemi tartışıldığı andan itibaren biz bu masada oturmayız. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Adı siyasi parti olan bir organizasyon meşru bir sistemi tartışmaktan bile kaçıyor. Şunu net bir şekilde söylemek lazım. Parlamenter sistem ne kadar meşruysa başkanlık sistemi de o kadar meşrudur. Bunların her biri siyaset bilimi içerisinde, anayasa hukuku içerisinde yeri olan sistemlerdir. Dolayısıyla nasıl ki parlamenter sistemi meşru kabul edip başkanlık sistemini gayrimeşru kabul edemezseniz tersini de yapamazsınız. Ama biz dedik ki burada gelin bunu tartışalım ve bu tartışmayı şöyle yürütelim. Acaba kimin önerisi daha çok kuvvetler ayrılığı sistemini güçlendirecek şekilde bir öneri olarak halkın önüne çıkacak? Kimin önerisi temel hak ve hürriyetleri daha güçlü bir şekilde garanti altına alacak? Kim bu ülkede daha çok özgürlükçü bir devlet toplum ilişkisini toplumun önüne koyacak? Kimin anayasa ve sistem teklifi bu ülkede özgürlüklerin daha çok artması, memleketin büyük problemlerinin çözülmesi için anayasayı bir referans sistemi olarak kurgulayacak? Kimin sistemi, kimin önerisi daha çok yargı bağımsızlığını ve yargı tarafsızlığını sağlayacak ve kimin önerisi daha çok yürütmenin karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni güçlendirip denge denetim mekanizmalarını daha kuvvetli hale getirecek? Buyurun tartışalım. Bu tartışmanın sonunda acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin getireceği parlamenter sistem mi daha özgürlükçü bir sistem olacak? AK Parti'nin getireceği başkanlık sistemi mi daha özgürlükçü bir sistem olacak ve daha çağdaş bir sistem olacak? Bu açık bir şekilde toplumun önüne koyulacaktı. Ama şimdi tartışmaktan bile kaçan bir parti, karşısındakini ikna etmeye gücü yetmeyen bir parti, çağdaş normlarda bir anayasal sistemi savunmayan bir parti, şimdi başkanlık sistemi anayasa komisyon masasına getirildiği için ben masadan kalkıyorum diyor.